Bir dakika dur. Ben çözüyorum ya size. Bekle.
Bir Watch Together mı geliyor?
Gir buna.
Alo.
Alo.
Sesiniz geliyor mu sizin? Kendi sesiniz.
Bizim Yo, kendi sesimiz gelmiyor.
Çekmiyor. Güzel.
Atma götünden bak, atma götünden.
Harbi gelmiyor, harbi gelmiyor.
Yo harbi yok.
Az önce terk edilmiş bir şehrin
Aha oldu lan.
Aa oldu nasıl çözdün?
ortasına
Aha yaptın.
Ne yaptın?
Ne yaptın?
Ya, sesiniz Abi bir dakika uzun uzun konuş bakayım bir.
Ses cihazını değiştirdin değil mi?
yaptık ve önümüzdeki 7 günü burada geçireceğiz.
Alo, ses deneme 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Tek kurtuluşumuz da uçup gidiyor.
Gelmiyor gelmiyor sesiniz.
Tamam, dağılın şimdi hadi. <laughs>
<laughs> Hadi bay bay.
Kapatıyormuş değil mi?
Bekle dur. Okey miyiz? Başlatıyorum. Arkadaşlar Mr. Beast kardeşimiz terk edilmiş bir şehirde 7 gün hayatta kalmış.
Haydi bakalım.
Oo Burdur'a mı gelmiş? Hoş geldin.
<laughs> Türkiye'ye gelmiş. Bakalım.
Az önce terk edilmiş bir şehrin ortasına iniş yaptık ve önümüzdeki 7 günü burada geçireceğiz. Tek kurtuluşumuz da uçup gidiyor. Önümüzdeki 7 gün burada mahsuruz.
Bunu neden yapıyoruz?
İçerik olsun. Bir zamanlar capcanlı olan bu şehir savaş sırasında bombalanmış ve
Ha, Klaf konuştu amına.
<laughs> Tek bir sorun var.
terk edilmiş. Yani burada sadece kameramanlarımızla biz varız o kadar.
Neden?
Tabii bildiğimiz kadarıyla.
Bura neresi oğlum?
O zaman şimdi çatıdan inerek başlıyoruz. İlk hedefimizin bu şehri keşfedip önümüzdeki 7 gün
Hoşmuş.
Baba burada Airsoft çakacaksın. Sokarım bak.
Harbi çok güzel olur işte.
Değil mi? İlk aklıma o geldi bu arada. Oteli gösterdiği yerden.
Harbiden Airsoft'ta bu akar.
İşte bizim Airsoft yaptığımız yer böyleydi işte. Ondan sonra özel harekatlar geldi falan, karşılaşıldılar, biraz sıkıntılar yaşandı.
Değil mi? <laughs> Tabii. Normal. Biraz ses aç. Açtım ya oğlum.
evimiz diyebileceğimiz güvenli bir yer bulmak olduğunu biliyorduk. Buna da
Açamamışım, az geliyor. Ya sokacağım bu bilgisayarı artık, bir taşınsam da değiştirsem ya. Şöyle yapsak.
bu binayı keşfetmekle başladık.
Burası bir tanıdık geliyor lan.
Pekala bakalım bu binanın alt katlarında ne varmış. Bu tahtaların altında bir kat daha olmalı.
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var.
<laughs> Pekala, yaptığımız delilik.
Vay canına.
Burası zombi istilasına uğramış gibi. Bu çok garip.
Oo, şuna bakın.
Biraz daha keşif yaptıktan sonra barınak olarak kullanabileceğimiz bir alana rastladık.
Vay canına.
Aman tanrım.
Vay canına.
Bence kampı buraya kursak iyi olur. Buradan gerçekten de bütün şehir görünüyor. Ayrıca yağmura karşı çatımız da var.
Vay
Tamam abi, o videoya odaklanıyorum. Benim sesimde bir anormallik var mı? Biraz uzaklaştırdım, çok gelmesin.
Yo.
Bir siz de konuşun bakayım.
Ses deneme.
Ses deneme 1 2 3.
Ha siktir et, biraz fazla geliyor ama iyi duyarlar, bir şey olmaz.
Ses deneme deneme.
Hadi bakalım.
canına.
Merkezimizi burası belirlediğimize göre şimdi yapmamız gereken şey gidip helikopterin çatıya bıraktığı erzak sandıklarını açmaktı.
Bak Holmes olsa 4 gün uğraşırdık.
Şu sandığı açalım da kamp kuralım.
Bize teçhizat lazım. Oha, vay canına.
Ay canına. 7 gün boyunca kullanacağımız hayatta kalma malzemelerinin tamamı bu sandık. Eşyaları merdivenden aşağı taşımaya gerek yok. Şöyle bırakacağız.
Oh.
<laughs>
Alt yazı dursun ya.
Chandler!
Mükemmel bir kurma hattımız var. Chris, uyku tulumu yağıyor.
Ah!
<laughs> Hadi.
Chandler tut şu tabakları.
Dur, Chandler düşmesin sakın.
Chandler! Evet! Bu şimdiye dek yaptığımız en havalı şeydi.
Şakalaştığımız yeter, artık hayatta kalma mücadelemiz başlıyor.
Ekipmanın yarısı
Ateşten kim sorumlu?
Çöp oldu.
Biz yaparız.
Yataklarda biz de. Chris, Mark'la birlikte ateş yakmaya başladı.
Chris ya.
Ateş yakacağımız için tahta bulmuş olmamız çok iyi oldu. Kartal izciydim. Bahsetmiş miydim?
Chandler'la
Lan bir çocuk tanıdık geliyor bir yerden ya.
Bu adam YouTuber abi. Mark mıydı bunun adı da?
Oğlum yaşlanmış lan.
Kim?
O adam da YouTuber ya. Ha şunu diyorsun değil mi, şapkalıyı?
Hmm.
Evet o da Mark mıydı neydi?
Çok iyi oldu. Kartal izciydim. Bahsetmiş miydim?
Ben yatacağımız bir şeyler ararken...
100 yıl önce yataklar böyle miydi yani?
Dur, yatak mı buldun yoksa?
Evet.
Nerede?
İkinci katta, şu köşede.
O yatağa yatacağıma
Eline sağlık.
Hey, ne kokuyordur var ya o.
direkt taşa yatarım.
O şeyi muşambaya sarmazsan böcekler bizi
Bence kokmuyordur.
Pire doldur abi.
yer.
Bu yatağı dürüm gibi saracağım.
Chandler bu bir garip yatakla uğraşmaya devam ederken biz de tahta kapılar üzerinde uyumaya karar verdik.
Şu anda benden rahat olma ihtimalin sıfır.
<laughs> Aa, sırtım ağrımaya başladı.
Oğlum bayağı rahat ya.
Şehirde henüz keşfedemediğimiz o kadar çok bina var ki yarın çok ilginç olacak. Sabaha görüşürüz. Şehirdeki ilk günümüz oldukça sorunsuz
Sarar ha şöyle bir şey.
Harbi sarar ya.
geçti ama o gece geç saatlerde ürkütücü bir şeyler başımıza geldi.
Ne oldu lan?
Mark ve kameramanlar biz uyurken
Aa, baliciler geliyor.
<laughs> Aynen baliciler geliyor.
çok da uzak olmayan bir yerlerden gelen bazı cam kırılma seslerine uyandı.
Ne yapıyorsunuz la burada?
Merhaba.
Biz de şehirde gerçekten yalnız olup olmadığımızı sorgulamaya başladık.
Var mı bir şişe?
O neydi öyle?
Az önce cam kırıldı, duyduk.
Sanırım ben bir şey gördüm.
Korkunç seslerin yanı sıra hava o kadar rüzgarlıydı ki bizi uyutmadı. Uyuyabildiniz mi?
Hayır.
Uyuyabileceğimiz bir yer gerekiyordu.
Çocuk makyajıyla uyumuş ya.
Kalkıp kahvaltı ettik ve barınak aramak için hazırlık yaptık.
İlk defa kahvaltıda acılı güveç yiyorum ama o kadar açım ki hiç umurumda değil.
Aa.
Evet, saldan beri. Konserve güvece hiç bu kadar yükselmemiştim.
Ben bunu unutmaya çalışıyordum, sağ ol.
Besleyici bir kahvaltının ardından keşfedilmemiş binalarda yeni bir barınak bulmak için drone kullandık. O binayı keşfetmedik, o otelleri de keşfetmedik. Burası gerçekten kocaman bir şey.
Burası ama hiçbir zaman tamamlanmamış bir yer değil mi? Öyle bir info verdi yani. Bu terk edilmiş değil de inşaatı yarım kalmış bir yer gibi duruyor. İçinde bir eşya falan olduğunu düşünmüyorum.
Herhalde bir terk edilmiş gibi bir şey dedi
İnşaat o bina mesela öyle duruyor.
Evet.
videonun başında ama.
Ama o bina bitmiş bir bina değil mesela yani.
Bitmemiş.
Ama binalara baktığımız sırada birden beklenmedik bir misafirle karşılaştık.
Kedi var orada. Aşağıda kedi var.
Drone'u kedinin hemen yanına indireceğim.
Ha işte geliyor.
Aa, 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 şu karaya bak.
Oh! Oh!
<laughs>
Ya tekirler gerçekten çok.
Bayağı da şişman ha.
Tabii lan burada demek ki orada şey yiyor. Bali yiyor. <laughs> Amına koyayım. Ne yiyor ki orada?
Chris, Chris, Chris bak, aa, kamerayı kokluyor. Kedinin hayatta kalma içgüdüsü yok sanki.
Bak.
Tipe bak.
Yemin ederim bu kedi eğitilmiş bir kedi falan değil. Bu kedilerle oynamak çok eğlenceli. Ama barınağa odaklanmalıyız. Bu gece hava buz gibi olacak. Böylece bu meydan okuma için kullanışlı bir barınak aramaya başladık.
Oğlum kocaman da yer ya.
Uuu, durun, bu da ne?
Çok güzelmiş.
Vay be, şuraya bak. Bana kalırsa buranın kendine has bir havası var. Sanki hem çirkin hem de çok güzel.
Oğlum bu solda yalayım bildirimleri görüyorum. Birinin başlığı gelmelisin. Diğeri açtı geleceksin. Biri daha açtı gel. <laughs> Nasıl bir dakika. Bundan sonra öyle başlıklar atacağım.
Zombi istilası havası yani.
Evet, doğru dedin.
Durun, yoksa o havuz mu?
Vay canına.
Ne oluyor be?
Burası çok korkunç.
Zamanında burası daha çok buna benziyor.
PUBG map'i gibi lan.
Ama elbette uzun yıllar önce terk edildiğinden artık harap olmuş halde.
Çok iyi bu arada.
Dur, futbol sahası mı var?
Burası spor sahası.
Bu havuz bana bir yeri hatırlattı.
Evet.
Oo, yoksa şu futbol topu mu? Ha! Ölüyordum be.
Ankara'nın bağlarına.
Eminim bu futbol topu benden yaşlıdır.
Evet, hepimizden yaşlı olduğu ortada işte.
Heavy metal.
Mark dışında o yaşlı. İki seçeneğimiz var. Bu havalı tünelde keşfe devam edip mahalleyi kontrol edebiliriz ya da güneş batmadan önceki bu bir saati hazırlık yapmak için kullanır ve gece donmayız.
Donmayalım. Bu iyi bir fikre benziyor.
Bence de. Ve bütün günü yeni bir barınak arayarak geçirdikten sonra bu şehir nasıl bu kadar büyük olabiliyor aklım almıyor.
Abi Mr. Beast'te şey yakışır ya mesela. Buradan tak bir anda Ed Stafford'ı görecekler. Ed Stafford gelecek buradan.
Sonunda yeni yuvamız olabilecek kadar sağlam bir yer bulduk.
O adam bir çekse de izlesek şöyle full ya. Yani ama abi şu an şey çekiyor ya.
Ne yapıyor acaba o şu an?
Böyle ülkeden ülkeye atlıyor. Şunu lan git bir adada 3 ay kal bir daha ya. Çok eğlenceli.
Gece donmayalım diye kampımızı işte bu odanın içine kurmayı düşünüyoruz.
Tam buraya ateş çukuru açacağız. Şuradaki duvara da muşamba sereriz. Rahat olacağız.
Evet, hepsini de Mark yapacak.
Beraber yapacağız.
<laughs> Buradaki zorluk, gelir misin? Şu anki kampımız ve bütün teçhizatımız daha o tarafta kaldı. Umarım burası işimizi görür. Çünkü bu kamp için çok uğraşacağız. Güneş batıyor, sıcaklık da hızla düşüyor. Eski kampımıza döndük ve yeni merkezimize yerleşmek üzere toparlandık.
Yaşlanmaz lan o.
Hep beraber yeni kampa gidiyoruz.
Pis yazmış bir.
Yeni kamp, yeni kamp.
Yeni kamp. Evet, bu geceye hazırlanmak için burayı iyice bir temizlemeliyiz.
Burası gerçekten berbat bir yere benziyor ama neyse.
Hava koşullarına dayanıklı bir yer bulduktan sonra gün batmadan önceki son birkaç saatimizi mümkün olduğunca çok eşyamızı buraya sürükleyerek geçirdik. Hava hızla karardığından bütün kaynaklarımızı yeni kampımıza getirmek mümkün olmadı. Yani bir su torbası dışında biber kutuları ve birkaç eski yatak. Elimizde başka bir şey yok.
Ha.
Yeni evimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Rüzgar vurmaması güzel oldu. Burası çok daha sıcak.
Chandler?
Ne?
Ve bu 7 günlük meydan okumanın 3. gününe uyandık. Kalktıktan sonra keşfe devam ettik. Bu merdivenler çok dikmiş.
Dikkatli ol.
Bu kadar basamak var ve sadece 3'ü normal gibi. <laughs> Bu sahil çok güzelmiş.
Düşününce sahil gibi kokuyor değil mi?
Çünkü burası sahil.
<laughs> Evet tabii.
<laughs> Ama çok ilerlemeden garip bir şeyler oldu.
Oğlum denizi menizi falan da çok güzel ya.
Galiba birini görüyorum.
Ne?
Merdivenlerin altında yansıyan şu şeyi görüyor musun?
Aa evet.
Ana.
Jimmy, ilk gece cam şişe saldırısı bizi neredeyse öldürüyordu öyle
Evet.
Aa Toksik Osman geliyor.
değil mi? Cam şişeler oradan mı geldi acaba merak ettim.
Ve tam o anda aslında bu terk edilmiş şehirde pek de yalnız olmadığımızı
Oğlum müthiş bir yer ya.
Niye acaba terk etmişler burayı?
Fark ettik. Biri vardı. Kameramanımız drone'umuzdan bu gizemli kişiyi fark ettiğinde gayet makul bir tepki verdi. Gidip bir bakalım.
Hadi soruşturmaya.
Bu bina fenaymış.
Peki bu malikane neden bu dev motelin yanında? Yıllar önce bu otel birinci sınıf bir tatil köyü olarak hizmet veriyormuş. Ama savaş yılları bir zamanlar inanılmaz görünen
Oo.
Baya baya şeymiş ya.
bu tesis adeta harabeye
Savaşla
Tabii.
döndürmüş.
alakalı herhalde buranın.
Hadi içeri girelim.
Kupari.
Kendimizi neyin içine soktuk biz? İçeri girmeden önce kameramanın odaya girmesini beklemiyoruz tabii ki. Her neyse. <laughs> Oh, burası karanlık. Herkes dursun, dursun. Çikolata.
Bence girelim.
İlk ben girerim.
Buyur tabii.
Sence bu Feastables olabilir mi?
Bu da ne böyle?
<laughs> Yani.
Bu çok ürkütücü olmaya başladı ve önce Mark gitsin derim.
Ne?
Koridorun ne kadar derin olduğuna bakın ve buraya düşersek ölebiliriz.
Ah siktir.
Başka birinin buraya girip birden bize
Bak biz buraya gitsek yapacağımız ilk goy goy cinler periler baba. Oradan o bakacak, oradan o bakacak. Yine burada bir bok muhabbeti 5 dakika falan. Sırf o konu dönüyor. Bak burada hiç dönüyor mu öyle şeyler?
saldırma ihtimali hiç yok değil ama.
Biri bize saldırsaydı ne yapardık?
Herkes kendini kurtarır.
Evet, en yavaş olan ölür. Buradan.
Oo, o ışık ne?
Dönüyormuş.
Merhaba. Şimdiden ürktüm işte çocuklar.
Günün kalanını pusuya yatan kişiyi arayarak geçirdik ama hava kararmaya başladığında onun bizi aramayacağını ummaktan başka çaremiz kalmadı. Ve hava karardığına göre aslında yapmayı beklediğimiz şey buydu. Koca Berta'yı ver. Sağ ol. Oh. <laughs> Koca Berta.
Oh, oh.
Şuradaki binayı göremiyorsunuz değil mi?
Aa Lemur'dan çalmışlar.
Bu elimdeki dünyanın en güçlü
Oğlum lan hırsızlık yapmayın lan, içerik hırsızlığı.
Ha.
Hayırdır amına koyayım. Bizim mavi kafamız var. O bize bunu 2 sene önce tanıttı lan.
el feneri.
Vay
Oh, vay
Ve
canına.
canına.
görünüyor. Evet, eminim balıklar ne olduğunu anlamamıştır.
Lemur'unki bundan güçlü ki bu arada.
Evet.
Evet, <laughs> bozuldu galiba.
Ne oldum dememeli işte.
Bak bozuldu bir de.
<laughs>
Evet.
<laughs> Bu işin iyi yanı dünyanın en güçlü el feneriyle oynamış olduk. Öte yandan bunun kötü yanı karanlıkta yürümek zorundayız. <laughs>
<laughs> Kötü zamanlama işte.
O da gerçekten savaştan kalma galiba bölge.
<laughs> Buradan geceleri geçmek çok daha korkunç.
Öyle.
Evet, hem de nasıl.
Sanki dünyanın sonu gelmiş de sadece biz hayatta kalmışız gibi.
Birilerinin bizi öldürmesinden kaçınmak için kampa dönüyoruz. Kampa döndük.
Evet, <laughs> ben ateş yakayım en iyisi.
Ben acıktım.
Ama sadece biber güvecimiz kaldı.
Biz de elimizdeki son erzakla ziyafet çekiyoruz. Yarın birkaç masa ve 7 sandalye bulsak harika olurdu.
Ve daha çok yemek.
Ama 7 günlük meydan okumanın 4. gününe başlarken erzağımızın şimdiden tükenmekte olduğunu fark ettik. Su torbamızda su kalmadı.
Daha var mı?
Kamerayı şu çatıya doğrult. Ha, ta orada var.
Yok Emirhan daha geçmedik.
Keşke gidip almak için vücudumda 100 kaloriden fazlası olsaydı.
Evet, ne?
Burnuna dokun.
Burnuna dokununca ne oluyor? Anlaşılan sen gideceksin.
Yardım gerekecek. Tek başına taşıyamaz. Böylece Mark'la Chandler sandıktan erzak almak için ta başlangıç noktasına doğru yola çıktı.
Chandler'la su aramak gibi bir yan görevimiz var.
Ara görev bu.
Onlar su ararken biz de bir şeyler yapmalıyız.
Biz mi? Ben rahatım.
Bence bir şeyler yapmamız gerek. Biz de gidip masayla sandalye bulmaya çalışacağız. Ama Chris'in dikkati dağılmadan buradan çok uzaklaşamadık.
<laughs> Bunun burada olduğunu nasıl fark etmedik
Ne alaka amına koyayım bisiklet orada ya?
Biz Jimmy.
Demek ki adam oraya park etmiş.
Evet.
Adamın şu an
<laughs>
Daha
bisikletini çaldılar.
Aynen öyle.
sökmemişler.
Harbiden balici gelecek amına koyayım, bisiklet yok.
Bisiklet buldum bak.
Kaliteli bir şeye benziyor. Nereden buldun?
Şuradan buldum. Bu dünyanın en müthiş hayalet şehri.
Eğleniyor musun?
<laughs> Tabii ki.
Tamam, ben gidip masa arayacağım.
Tamam, tabii. Suyu bunun içinden nasıl çıkaracağız? <laughs> Çok ağırmış. Tahminimce burası aslında eskiden evmiş.
Tamam.
Peki evlerde genelde ne olur?
Masayla sandalye.
Evet öyle.
Dur, bekle. Şuna bak, kımıldama.
Ha.
Evet. <laughs> Jimmy, Jimmy.
Sandalye.
Aa!
Mark çok güçlü.
Biraz yardım etsin.
Tam PUBG haritası gibi harbi ya.
Bu su torbası 45 kilodan fazla. Bu yüzden dostum Mark bilimle uğraşan bir YouTuber olarak suyu daha etkili bir şekilde indirmenin bir yolunu buldu ama...
Az siktir.
Patlatsaydı. <gasps>
Az siktir. Oh.
Yapmayın lan.
A!
Yalarsın yeri şimdi mermeri.
Bilimin gücü.
<laughs> Halatımız koptu. Bize sağlam bir halat lazım.
Baba onun ağırlığını yedirerek indirmesi lazım. Bıraktı bütün ağırlığını, bir de beline <laughs> bağlamış.
İzlediğiniz şey gerçek. Mark gerçekten de suyumuzun yarısını döktü.
Allah'tan halat kopmuş bu arada.
Size kötü
Ha arkadan da çevirmişler o şeyden. Bir şey olmazdı ama bir kurtuldu Allah korusun.
bir haberimiz var.
Acele edin.
Acele edin. Torbaya bağlı halat koptu ve bütün su yere döküldü.
Evet, bu gerçekten de çok büyük bir sorundu.
Kaç kişi gidiyorlar acaba buraya?
Aa, olamaz.
Bir 50 kişi vardır.
Şaka mı bu?
Vardır ya.
Mark!
Özür dilerim. Merak etmeyin. Burada bir torba suyumuz daha var.
Onu aşağı taşıyın lütfen. Ve artık bütün suyumuzun yarısından olduğumuza göre bu 7 günlük meydan okumayı tamamlamamızın tek yolu ne yazık ki ikimizin eve dönmesi olacaktı. Chris'le Chandler da şehri terk etmeyi kabul etti ve Mark'la bana tam olarak 7. güne yetecek kadar kaynak bıraktı.
Açıkçası Jimmy'yi senden başkasına bıraksaydık çok endişelenirdim.
Üzgünüm.
Bu iş sende.
Aa, Ama onlar gitmeden bütün tayfa hep beraber son bir ziyafet çekmek istedik.
Yapmayın. İşte bu.
<laughs>
Feastables
Oh.
Aman tanrım.
S'mores. Saçım. Oh, <laughs> lezizmiş. Bu arada çikolatan çok güzel eriyor Jimmy.
Daha önce Feastables denediyseniz eskiden böyle görünenleri denemiş sayılmazsınız.
Abi o kadar iyi mi ya?
Yepyeni tarifimizin
Güzel mi harbiden o kadar?
Ya oğlum çikolata amına koymuşlar.
<laughs>
çok daha iyi. Yani Walmart'a gidin, Feastables'ı deneyin ve beğendiniz mi yazın.
Bence gerçekten de eski tariften çok daha iyi ama benim sözüme güvenmeyin. Ben NASA'da çalıştım. O kadar. <laughs>
Ne diyorsun lan?
<laughs>
Evet, s'mores'ımı yedim. Artık tekneye gidebilirim.
Uzaylılar var mı yani?
Tekneye işaret vermek için işaret fişeği attık. Ki bu gerçekten müthişti.
Evet.
Hey, bu şey çok güzel görünüyor.
<laughs> Bu çok güzel.
Baksana bütün şehri nasıl aydınlatıyor.
Vay canına şuna bak. <laughs>
Güzel olmayansa şuydu. Chris'le Chandler artık yok. Bu şehirde sadece Mark'la ben bir başımızayız.
Çok yalnız hissediyorum.
Bu onlar olmadan geçireceğimiz ilk gün ama bu durumu iyi değerlendireceğiz. Bugünkü hedefimiz barınağımızı yenilemek. Muşambayla odayı rüzgara karşı koruyacağız. Buraya da bir şömine yapıp bütün odayı ısıtacağız.
Oha.
Raf ve masa da arayacağız.
Nasıl bir editörleri var lan bunların?
Burayı gerçek bir ev haline
Çok güzel yapıyor ya abi
İnanılmaz çok iyi oğlum.
Nasıl
Çok iyi.
be.
yapmışlar lan bunu?
3D'den yaptı şu an.
Planlarımız işe yararsa 14. güne kadar burada kalabilirim.
Yalan söylüyor.
Montajer.
Barınağa mobilya bulmak için yakındaki bazı binaları aramaya başladık.
<laughs> Montajerden bunları bekliyormuşuz.
Bu müthiş üniteyi de o zaman bulduk. Bu küçük masayı da öyle. Ve bu kocaman halıyı. Bu metal şey de var. Ama onu kameramanımız buldu.
Oo, şu sandalyeye bak. Hala sağlam bak. Evet, çok rahatmış.
<laughs> Sahte bir televizyon buldum. Artık televizyonumuz varmış gibi yapabiliriz. İyi denk geldi.
Vay be, burası çok güzelmiş. Kocaman bir avlu, kemerli. Bu şehirdeki her bina gerçekten de birbirinden çok farklı.
Bunlarla ne yapabiliriz?
Havalandırmada kullanabiliriz. Böyle. Bunlarla birlikte şömine
Oğlum seslendiren aynı kişi mi amına koyayım ya?
yapabiliriz.
Neyi?
Vay canına,
İkisi de aynı seslendirme değil mi? Aynı kişi. Bak hem Mr. Beast'i seslendiren hem de diğerine bak.
Eğer öyleyse kendini kasarak
gerçek duvar kağıdı bu işte.
Duvar kağıdımız var.
yapıyor mesela.
Ne için kullanacağız?
Bu evi bir yuvaya dönüştürmek için Jimmy.
Aynı aynı.
Ha, o şeyden olabilir bu arada.
Sanki market alışverişine çıkıp onun yerine 30 yıllık çöpler toplayıp gelmişiz.
Bu Mark'ın kanalında da aynı mevzu var. Onu da Türkçe'ye çeviriyorlar.
Tatlım, biz geldik.
Belki aynı kişi yapıyorsa.
Bütün bu eşyaları bulduk.
Hayır ya, yapan aynı bence. Sadece orada ne demek istiyorsun yani? Ne bileyim ne demek istiyorum falan diye ton değiştiriyor bence. Değil ya diyorlar. Bakalım bir.
Şimdi de dekorasyona başlayacağız.
Burada artık hayatta kalmıyoruz Jimmy. Yaşıyoruz.
Güzel dedin. Sonraki 4 saati barınağımızdaki bütün molozları taşıyarak geçirdik. Bu da bizi çok ıslattı.
Aynı değil moruk. Tamam kral.
Torbalardaki suyun tadı kötü. Bu yüzden birer Circle su şişesi getirmiştik.
Moruk.
İçine koyduğunuz aroma kartuşuyla suya lezzet katıyorsunuz.
Ben ilk kez Circle şişesi kullanıyorum. Çok keyifli bir deneyimmiş.
Yoğunluğunu belirleyebiliyorsunuz. Yani kendinizi cüretkar hissediyorsanız 9. seviyeye ayarlayabilirsiniz. Korkan tekiyseniz de 1. seviyeye ayarlayın. Ben 6'da içiyorum.
6. Ben de 6'da içeyim.
Tadı harika. Hangi aromayı kullanıyorsun?
Bunun tadını çok merak ediyorum bu arada bak.
Ben de merak ediyorum.
Şu an meyveliden içiyorum.
Diğerini değil de bunu harbi merak ediyorum.
Bana enerji veriyor. Şu anda neye ihtiyacımız var Jimmy?
Enerjiye mi?
Çok doğru.
İyi ki Circle arkamızı kolluyor. Suyumuzu
Bunu Sait'e aldıracaktım.
Yeminle şu reklamın aynısını yapsak anamıza söverler ha. Ne?
Bunu Sait'e aldıracaktım da yetişmedi günü ya.
Ben Sait'ime gerekli siparişleri verdim ya.
Ne siparişi?
Ultraviyole ampul. <laughs> Hayvanlar için. <laughs>
da içtiğimize göre tamirat tadilat işini bitirme vakti geldi.
Kum.
Bu işi bitirdiğimizde bu oda terk edilmiş bir şehirde görebileceğiniz en güzel
Arkadaşlar burada Sait Avustralya'daki görevini bitirdi. <laughs> Dönüyor.
Nasıl ya? Niye erken?
Yaptı yapacağını artık. Tadına baktı dönüyor işte.
Ha?
oda olacak. Bu raf ünitemiz.
Nasıl göründüğüne bakalım.
Görüyor musunuz? Üstü toz kaplı. Aa, insanı rahatlatıyor değil mi? Raf ünitemiz artık temiz.
Oh.
Yiyecekleri buna koyabiliriz.
Kordi'nin bekar evi.
Nedense paketlediğimiz yiyeceklerin yarısından fazlası güveç.
Allah yalanır.
Ve burada kimse güveç sevmiyor. Bu rafta hiç güveç yok. Buysa güveç dolu. Bu da Feastables rafımız.
Tamam abi Feastable Waffles'ı sen ne, Waffles mıdır nedir? Onu ya,
Raf raf.
Raf raf.
<laughs>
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 İşte bu masamız da var.
mis gibi yer sana 2 gün ya Feastable Waffles'ı.
Circle su şişelerimizi için. Mark'ın şişesi 650 mililitrelik. Buysa yaklaşık 1 litrelik. Ve 10 aroma kartuşu alırsanız hemen bedavaya alabileceğiniz metal çift yalıtımlı bir şişeleri var.
Büyük indirim.
Hayır, indirim yok. Bedava.
Ah.
<laughs>
Harbi söylüyorum sponsorlara sözleri varmış o yüzden çekmişler bu içeriği, bak ben size söylüyorum.
%100 eminim. Ne yapsak ya, gidelim şurada da bari bir otelde kalalım. 3-5 tane reklam çakarız demişler gibime geldi.
Pekala.
Bu rüzgarı biraz engelleyecektir. Ve yeni kapımız hazırdı. Sonra da bu muşambayı astık. Şömineden gelen ısının tamamını bu şekilde barınağımızın içinde tutabileceğiz.
Hakkı mıdır? Hakkıdır baba.
Oksijen içeri girer, ateş yanar, sonra oda ısınır, dumanı da dışarı çıkarır.
Tuğlalar nereden geldi abi?
Bu imkanlarla daha iyisi mümkün değil gibi.
Buzlar ya.
Bunu Chris siparişini vermiş ya.
Nihayet soğukta o kadar donduktan sonra. Tamam.
Şuna bak ve ateş yaktık.
Oh. Isının çıktığını hissedebiliyorum.
Jimmy gerçekten de bunu terk edilmiş bir şehrin kalıntılarından çıkardı.
Harbi yaptılar ha.
Her neyse, drinkcircle.com/MrBeast'e gidin ya da yüzündeki
Tamam reis.
<laughs> Dur artık.
QR kodu tarayın hemen bir circle almak istiyorsanız.
<laughs> Dur artık reis.
Odanın son hali bu. Köşede bitkiciğimiz var.
Şerefsiz mi içeceğim?
Artık daha küçük yataklarımız var. Bu dahice değil mi yani? Mark
Onu nerede IP'leri mi takmış?
iPad'ini alıp bunun içine yerleştirdi. Hoş bir aydınlatmamız da var. Burada da bütün odayı ısıtan bir fırın, sandalyeler, bir masa ve raf ünitemiz var. Artan yiyecekleri de burada saklıyoruz. Bir de paylaştığımız kirli havlu. Hayatta böyle kalınır. Ama tam da 5. günü de çok iyi tamamlıyoruz derken bir cam kırılma sesi duydum.
Aha.
Yukarıdan ekip arkadaşlarını attırıyorlar amına koyayım ya.
<laughs>
Yani
Musti salla salla.
tam da günü çok güzel kapattık derken.
<laughs>
Üst katta kim varmış bakacağım. Bıçak gözdağı
Bıçakla çıkıyor bir de.
Bıçak da çıkıyor.
vermek için ama kullanmayacağım.
Bıçak da Rambo bıçağı.
Hey, buralardaysan lütfen dışarı çık. Gel de arkadaş olalım. Ciddi misin? Şaka değil mi bu? Aman tanrım.
Hayır, yemin ederim bak ben değildim.
Oğlum bu çocuk yürek yemiş lan.
Merhaba. Burada ne varmış? Hayır,
Aman tanrım.
Önden onu 15 tane adam yollamış silahla.
olamaz. Bu ne böyle? Tam da Mark Rober'lık bir mekanizma olmuş bu. Ne oluyor be? Yemin etmiştin.
Ha.
Evet, meğer Mark bize şaka yapıyormuş. En başından beri o şişeleri kıran Mark'mış.
Uzaktan kumandam var ve kimse şüphelenmiyor.
<laughs> Ya.
Uyku tulumundayken bile bu çatıdan cam şişe fırlatabilirim yani. Herkesi korkuturum.
Hayır, inanmıyorum.
Johnny uyurken bir şişeyi sallasan olurdu ya. Yastık altı değil mi?
Sana güvenebileceğimi sanmıştım.
Hayır o şey işte hani benim
Boom!
Tabii canım.
kanalıma da bak.
Ay bakacağım bu arada, merak ettim.
Var var, onda Türkçe şeyi var.
Mark'ın şakası sona erdiğine göre onun düzenini yeniden kur.
Biliyorum ya, bunu geçenlerde kim bizim bir iki ay önce moderatör ekipten biri yolladı ya. Bunları da izleyeyim çok sarıyor diye.
Feasibles'la.
Oradan hatırlıyorum ben demek adamı.
Al bakalım.
Bir tane alayım.
Eskiden de mi böyle videolar çekiyordu?
Abi eskiden hatta ben yanlış hatırlamıyorsam bu adamın çocuğuyla falan çok serisi mi vardı, bir şey vardı ya.
Ha. Senin ses niye patlıyor? Ne bileyim oğlum, ben de bilmiyorum. Sesler uçtu.
Bende de bir tane var. Bu harika bir şey.
<laughs> Evet öyle.
Açıkçası Mark'ı affederken hiç düşünmedim. Çünkü meydan okumanın bitmesine bir gün kalmıştı. Günaydınlar.
Günaydın hayalet şehir. Hayalet şehir. Hayalet şehir.
Burası içeriden çok daha soğukmuş değil mi?
İçeri dönelim.
Ve 6. güne uyandık. Yaptığımız bütün değişiklikler olağanüstüydü. Ve içeriği en az 12 derece ısıttık. Bu da inanılmazdı.
Evet, çok güzel uyudum.
Mark, ne dersin buradaki son günümüzde biraz eğlenelim.
Bak burası işte stres attırır.
Evet!
Jimmy, bu kano mu?
Bunu yapmazsak olmaz. Oh! Oh! Artık biri havuzda kano yapabilir. Mark'la gerçekten çok eğlendik. Beyzbol oynadık, futbol oynadık.
Oh!
Mark bana taş sektirmeyi bile öğretti, bilimsel olarak.
İşte bu.
Hatta bir ara şehirde iyice açılıp birbirimize bağırıp durduk. Mark!
Ne?
Hadi şimdi de aynı anda çatıdan bir şeyler atalım.
Harika bir fikir.
Açıkçası bütün bu aptalca şeyleri yapmak gerçekten de şehrin ne kadar ıssız olduğunu unutmamızı sağladı.
Evet.
Meydan okumanın son günü gelip çattığında da kampı temizledikten sonra tek bir hedefimiz vardı.
Eğlenceli ama ya.
Burayı terk edip bir daha geri dönmemek.
Bu ne amına koyayım, füze attı herif.
Buradayım. Buradayım.
Özgürlük! Bu arada Mark'ın YouTube kanalı Türkçe dublajlı olarak da mevcut. Mutlaka bir göz atın. Kanalı
Lan!
<laughs> Ya öyle.
burada.
Mr. Beast teşekkürler.
<laughs> Kanka kral çocuksun ya.
Teşekkürler Mr. Beast.
Şu Twitch'e de bir mail atsana.
Twitch Türkiye'de bir.
<laughs>
Mevcut. Mutlaka bir göz atın. Kanalı burada. Sana minnettarım. Buradan gidelim hadi.
Hadi.
Bu arada önümüzdeki 20 gün boyunca Feastables satın alan bir arkadaş az önce
Tamam kral. <laughs> Oraya da sıkıştırmayı ver ya. Dur bakayım. Nerede o arkadaşın kanalı? Bunlar kim oğlum?
<laughs>
<laughs> Bir saniye dur. Önerilenlerde yok mu ya? Ne adı çocuğun, Mark?
Mark Rober mi ne ya? Mark.